Gençler merhabalar. Bugün yapılan deneme sınavınızın kimya sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz güvenliğimiz ve kimya konusuyla ilgili olan bir soru. Üç tane size tehlike madde sembollerini vermiş ve bu kimyasal madde işaretlerinin yandaki açıklamalarla eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. İlkte X yani çarpı işareti altında I harfini görüyorsak bu tahriş edici demekti. İkincisi zaten çok belli yanıcı oldu. Ateş sembolü var. Üçüncüsünde de kuru kafa sembolümüz olan zehirli maddemiz var. Yani bir, C, iki, A, üç ise B olacak. Bu yanıtı karşılayan seçeneğimiz C şıkkımız olacak. Hemen diğer soruyla devam edelim. Oldukça kolay bir soruydu bu. Umarım hepiniz yapabilmişsinizdir. Diğer sorumuz atom, atomun yapısıyla ilgili olan soru. Atomun temel tanecikleri ile ilgili olan soru. Bize tabloda X, Y ve Z elementlerini vermiş. Burada tabii verilmeyenleri bizim bulmamız lazım. Önce X ile başlayalım. X'in iyon yükü eksi birmiş. Atom numarası on yediymiş. Atom numarası nereye yazılır? Sol alta yazılır atomun. Kütle numarası nereye yazılır? Sol üste yazılır. Buradan biz neyi bulabiliriz? Sol ortadaki değerimiz olan nötron sayısını bulabiliriz. Nasıl bulacağız? otuz yediden on yediyi çıkartırsak kaç kalır? yirmi mi kalır? Bulduk mu? Hemen yazıyorum yirmi. Elektron sayısı da sağ alt köşeye yazılıyordu. Elektron sayısını şöyle buluyorduk. Eksi demek alıyor demek. on yediye bir eklersem kaç olur? on sekiz olur. Geldim Y'ye. Y'yi de şuraya yapalım. Y'nin nötron sayısı on sekizmiş. Nötron sayısı sol ortaya yazılıyordu. Elektron sayısı ise on yediymiş. Elektron sayısı sağ alta yazılırdı. Buradan bu atomun nötr olduğunu anlamanız lazım. Çünkü sağ üst köşede yükü yok. Sağ üst köşede yük yoksa nötr atomdur ve nötr atomların proton sayısı elektron sayısına eşittir. Buradan kütle numarasını artık bulabilirim. on yedi ile on sekizi toplarsam otuz beş bulurum. Kütle numarasını yazalım. otuz beş. Atom numarasını yazalım. on yedi. Z'yi de şuraya yapayım. Z artı iki yüklüymüş. Z'nin nötron sayısı yirmiymiş. Nötron sayısı sol ortaya yazılır. Kütle numarası kırkmış. Kütle numarası sol üste yazılır. kırktan yirmiyi çıkartırsam proton sayısını yirmi bulurum. Elektron sayısı artı, artı yüklü olması bir atomun elektron veriyor anlamına gelir. Artı ise elektron veriyor. yirmiden iki çıkartırsak kaç kalır? on sekiz kalır. Hemen yazalım tabloda yerine.
Z'nin çekirdek yükü on sekizdir diyor. Çekirdek yükü nereye yazılıyordu atomun? Çekirdek yükü atomun sol üst köşesine yaz-, sol alt köşesine yazılıyordu. Özür dilerim. Hemen bakalım Z'nin sol, sol alt köşesindeki değerini yirmiymiş. on sekiz değilmiş. X ve Z'nin nötron sayıları eşittir diyor. X'in nötron sayısı sol ortadaki sayısı yirmi. Z'nin sol ortadaki sayısı da yirmi bakın. Yani nötron sayıları birbirine eşit. iki doğru. X eksi bir ve Y'nin kimyasal özelliği aynıdır. Kimyasal özellikte bakacağımız iki unsur vardı. Birincisi proton, ikincisi neydi? Elektron. Her iki atom içinde bu iki sayının aynı olması gerekiyor. Hemen bakıyorum X'in atom numarasına. X'in atom numarası on yedi, Y'nin de atom numarası on yedi. İkisinin de atom numarası aynen on yediye on yedi. Ancak elektron sayıları X'in on sekiz, Y'nin on yedi olduğu için, aynı olmadığı için kimyasal özellikleri aynıdır diyemiyorum. Yanıt buradan yalnız iki, yani Bursa çıkıyor. Bu da oldukça kolay. Yapabileceğiniz tarzda bir soruydu. Geldim Lewis yapısına. Evet. Yukarıdaki bileşiklerden hangisinin Lewis yapısı doğru verilmiştir diyor. Gençler, magnezyum bir metal. Atom numarası on ikiye verilmiş zaten. iki sekiz iki diye katman açarsanız klor da on yedi. iki sekiz yedi diye katman açıyoruz. Atomun etrafına son katmanındaki sayı kadar nokta yerleştiriyorduk. Bunu hepiniz artık biliyorsunuz. Klorun etrafına da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane nokta yerleştirdim. Magnezyum bu iki elektronunu ne yapacak? Verecek. Kime? Klora verecek. Klor böylece son katmanındaki yedi elektronunu kaç yapacak? sekiz yapacak. Anyonların Lewis yapısını köşeli parantez içerisine alıp sağ üst köşeye yüklerini yazıyorduk. Aynı şeyi diğer klor için de yapıyorum. Köşeli parantez içerisine alıyorum ve sağ üst köşeye yükünü yazıyorum. iki, dört, altı, sekiz sayıyorum. İlki doğru mu? İlki doğru. İkinciye bakalım. İkincide de aynı mevzu var. Sodyum. Sodyum atom numarası on bir olan bir element. Vermiş zaten size parantez içerisinde atom numaralarını. Son katmanındaki sayı kadar atomun etrafına nokta yerleştiriyorduk. Brom, eğer bromun biliyorsunuz atom numarası otuz beş.
Katmanla açamıyoruz. Konfigürasyonla açabilirsiniz ama zamandan tasarruf etmek istiyorsanız brom yedi A grubunda olan bir element. Halojenler. Bunu biliyorsanız bromun son yörüngesinde, biliyorsunuz son yörüngesi yedi olmalı bunun. yedi A'da olduğuna göre ve biz de atomun etrafına son yörüngesindeki sayı kadar atom e, e, nokta yerleştirdiğimize göre bromun yedi tane noktasının olduğunu biliyorsunuz, bilmeniz gerekir. Sodyum. Bu bir tane elektronu ne yapacak? Broma verecek. Brom eksi yüklü yüklenecek. Sodyum artı yüklü yüklenmiş olacak. Yani bu da doğru mu? Doğru. iki de doğru. Li ile I'ya geldik. Lityum. Atom numarası üç. iki, bir diye katman açtık. Lityumun etrafına bir tane nokta yerleştirdik. Geldik iyoda. İyodun da bakın atom numarası elli üç. Katmanla açamayız. Ancak iyotun da yedi A grubunda olduğunu bilmeniz gerekiyor. Halojenlerin önemli olduğunu söylemiştim size. Flor, klor, brom, iyot. yedi A'da olan bir elementin son katmanındaki elektron sayısı yedidir ve iyotun etrafına da yedi tane nokta yerleştirilmesi gerekir. Lityum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane elektronunu ne yapacak? İyoda verecek. Lityum artı yüklenmişken iyot ne olacak? Kendisini artık son katmandaki sayıyı lityumdan bir tane alarak sekize tamamlayacak. Köşeli parantez içerisinde eksi bir şeklinde göstermemiz gerekiyor. Ancak bakın burada öyle bir şey yok. Yani yanıtımız ne olacak? Yanıtımız Diyarbakır olmalı. Anyon ve katyonların Lewis gösterimlerini biliyorsanız çok oldukça basit bir soru. Bu soruyu da geçelim. Geldik alttaki sorumuza. X, Y, Z maddelerinin size erime noktasıyla kaynama noktalarını vermiş. X, Y, Z sıvıları için erime ve kaynama noktaları yukarıda verilmiştir diyor. Hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. X suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığında iki kere hal değiştirmiştir diyor. Suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığı burası kısım. Bir burası yani e, yirmiden önce ve yirmiden sonrası olan kısım. Her iki noktada da evet yer değiştiriyor. Yani e, hal değiştiriyor. Bu doğru. Z sıfır santigrat derecede buharlaşır. Hemen bakalım. Z şurada beş derecede, beş santigrat derecede, sıfır santigrat derecede burası olması lazım. Sanırım sıfır santigrat derecede daha erimemiş bile. Yani katı halde olması lazım. Daha erime noktasına gelmeden buharlaşmış olması mümkün değil. Çünkü kaynama noktası yüz on derecede.
Bu yanlış. on beş derecede her üç maddede sıvıdır. Şimdi şu soruları böyle çözeceksiniz. yirmi ile seksen x, x'in aralığı. on beş nerede kalıyor? Burada. Eğer aralığımın dışındaysa katı, sayı, verilen sayı aralığımın dışındaysa katı. Eğer verilen sayı yine aralığımın, aralığımın arasındaysa, sayıların arasındaysa sıvı. Eğer verilen sayı yine diyelim şurada olsaydı gaz olacaktı. Kaynama noktasını geçiyorsa gaz olacaktı. Ama burada da arada olduğu için bu da sıvı. Ama bakın her üç maddede sıvı değil, X maddesi katı olduğu için bu da yanlış. Yanıtımızın ne olması gerekiyor? Yanıtımızın Adana olması gerekiyor. Geçiyoruz diğer sorumuza. on ikinci soru çözeltilerin özellikleriyle ilgili olan bir soru. Size bir kap vermiş, gram çözeltisiyle çöken bir tane X katısının olduğunu söylemiş. Kütlesi iki gramdır diyebilir miyim? Çözünenin ne kadar olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bununla ilgili bir yorum yapamıyorum. Doymuştur. Evet. Eğer bir çözeltinin dibine katı çökmüşse bu çözelti doymuştur. Seyreltiktir. Seyreltik demek çözüneni az olan demek. Oysa burada katı dibe çökmüş. Çözüneni fazla, yani bunun derişik olması lazım. Yanıtın Adana olması gerekli. Aşağıdaki soru asitlerin metallerle olan tepkimesiyle ilgili olan soru. X, Y, Z maddelerini vermiş. X hem asit hem bazlarla tepkime veriyor. Asit karşısında baz, baz karşısında asit gibi davrananlara biz amfoter metal diyorduk. Bunun amfoter metal olduğunu anlamamız gerekir. Z sülfürik asit ile kükürt dioksit gazı açığa çıkartıyormuş. Z sülfürik asit ile tepkimeye girebiliyorsa bu yarı metaldir ya da aktif metaldir. Soy metal olamaz çünkü soy metaller tepkimeye girmiyordu. Y hidrojen klorür ile hidrojen gazı açığa çıkartıyormuş. Bunun yanıtı da soy metal olmalı. Yani yanıt Ceyhan.
Diğer soruya geçelim. Geldik doğa ve kimya sorumuza. Sert sularla ilgili. Sert suları, sert su ne demek? İçerisinde magnezyum ve kalsiyum iyonlarınca zengin olan su demek. İlki zaten kesinlikle doğru. İçimi lezzetlidir. Evet, yani şu şekilde içimi e, zararlı değil ancak içimi içebiliyoruz. Ama lezzetli de değil. Yanlış. Temizlikte kullanılan sabun sarfiyatı daha az olur. Temizlikte zaten kullandığımızda mobilyalara zarar verdiği için sabun sarfiyatı daha fazla olması gerekiyor. Bu yüzden yanıtımız Adana olmalı. Kimya çözümleri bu kadar arkadaşlar.